Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı'da bir arada yaşama kültürünü anlatacağım. Keyifli seyirler. Osmanlı İmparatorluğu'nda bir arada yaşama kültürü oldukça zengin ve karmaşıktı. Bu kültür, farklı etnik, dini ve kültürel grupların uzun süre bir arada yaşamasını sağlıyordu. İmparatorluk geniş topraklara yayıldığından, çeşitli milletlerden ve inançlardan insanlar bir arada yaşıyordu. Bir arada yaşama kültürünün temel taşlarından biri, hoşgörü ve din özgürlüğüydü. Osmanlı yönetimi, farklı dini ve etnik gruplara geniş bir özerklik tanıyarak, onların kendi inançlarını ve kültürlerini korumalarına izin verdi. Bu, Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer azınlıklar için bir çeşitlilik ve dinamizm kaynağıydı. Ayrıca, Osmanlı toplumunda çeşitli gruplar arasında ticaret, sanat ve kültürel alışverişin yaygınlığı da bir arada yaşama kültürünü besledi. Farklı gruplar arasındaki ticari ilişkiler ve kültürel alışveriş, ortak bir zemin oluşturarak toplumsal uyumu güçlendirdi. Bununla birlikte, bu bir arada yaşama kültürü her zaman sorunsuz değildi. Zaman zaman farklı gruplar arasında gerilimler yaşanmış olsa da, genel olarak Osmanlı İmparatorluğu'nda uzun süreli bir barış ve istikrar sağlanmıştı. Bu, bir arada yaşama kültürünün önemli bir yönüydü ve Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli etnik ve dini grupların bir arada yaşayabileceği bir model olarak görülmesini sağladı.